Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 3 farklı yöntem ile telefonunuzun internetini bilgisayarda nasıl kullanıldığını anlatacağım. Birinci yöntem mobil erişim noktası, ikinci yöntem USB ile bağlanarak. İlk önce bilgisayarımın Wi-Fi bağlantısını kesiyorum. Telefonumun mobil erişim noktasını açıyorum. Bildirim barını aşağı indiriyorum. Erişim noktasını seçiyorum. Wi-Fi hotspot kullan diyorum. Açı tıklıyorum. Mobil erişim noktamı açtım. Mobil erişim noktasına ayarlar menüsünden de girebiliyoruz. Ayarlara tıklıyorum. İnternet paylaşımını seçiyorum. Wi-Fi hotspot'a tıklıyorum. Wi-Fi hotspot ayarla seçeneğini tıklıyorum. Bu kısımda Wi-Fi adını, parolasını düzenleyebilirsiniz. Çıkış yapıyorum. Mobil erişim noktam açık. Bilgisayarımdan ağ ve internet ayarlarına tıklıyorum. Mobil erişim noktamın adı LG Q6. Bağlan diyorum. Ağ güvenlik anahtarına giriyorum. Evet tıklıyorum. Mobil erişim noktama bağlandım. Kontrol ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Android telefonlarda yedeklenen rehberi geri yüklemek için yapmanız gereken adımları göstereceğim. Diğer videomda rehberimin yedeğini... Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Android telefonlarda
İnternet bağlantım başarılı. Arkadaşlar, ikinci yöntem ise USB kablosu, yani şarj kablosu ile bağlantı. USB kablomu bilgisayarıma ve telefonuma bağlıyorum.
Ayarları tıklıyorum. İnternet paylaşımını seçiyorum. Mobil erişim noktamı kapatmıştım. USB internet paylaşımını açıyorum. Tamam diyorum. İnternet paylaşımı oluşturuldu. Ağ ve internet ayarlarını tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ağ bağlantım var. Kontrol edelim.
Ön tuşuna basıyoruz. Aşağı yön tuşu ile ağ kısmına giriyoruz.
İnternet bağlantım başarılı.
Gelen ekranda kablosuz ağı seçip OK tuşuna.
Üçüncü yöntem ise Bluetooth ile internet paylaşımı. Tekrar telefonumun ayarlar menüsüne giriyorum. İnternet paylaşımını seçiyorum. Bluetooth internet paylaşımını açıyorum. Bilgisayarımdan Bluetooth ayarlarına giriyorum. Bluetooth aygıtı ekle seçiyorum. Cihaz ekle. Cihazım buldu. LG Q6. Bağlan diyorum. Telefonuma eşleştirme isteği geldi. Eşleştir diyorum. Bilgisayarımdan da bağlanı seçiyorum. Eşleştirme işlemi tamamlandı. Cihazlar ve yazıcıları seçiyorum. Denetim masasından da erişim yapabilirsiniz. Aygıtlar kısmında LG Q6 telefonum. Sağa tıklıyorum. Bağlanırken kullan seçeneğinin karşısında erişim noktasını seçiyorum. Bluetooth ağ bağlantısı başarılı. Şu an internet erişimim Bluetooth üzerinden gerçekleşiyor. Kontrol edelim.
YouTube'a giriş yapıyorum. Arkadaşlar, Bluetooth'la internet paylaşımı diğer yöntemlere göre yavaştır.
Politikasını OK tuşu ile onaylıyoruz. Bu ekranda erişim
İnternet bağlantım başarılı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.